AKP ve BDP devrim yasalarına karşı koalisyon kurdu. Öcalan'la İmralı'da görüşen BDP milletvekili Altan Tan, tekke ve zaviye ve türbelerin yeniden açılmasını istedi. Konuyla ilgili kanun teklifi hazırladı. Daha önce de bu konuyu AKP'li Bekir Bozdağ gündeme getirmişti. Tekke ve zaviyelerin kapatılmasını öngören kanun, Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler ve meczuplar memleketi olamaz açıklamasından sonra yasalaşmıştı.
AKP-BDP ortaklığında yürütülen açılım sürecinin son hedefi devrim kanunları oldu. Abdullah Öcalan'la İmralı'da görüşen 3 isim arasında yer alan BDP Diyarbakır Milletvekili Altan Tan, tekke, türbe ve zaviyelerin yeniden açılmasını istedi. Tan bu konudaki kanun teklifini Meclis Başkanlığı'na sundu. Tan teklifinde Nakşibendilik, Kadirilik, Halvetilik, Cerrahilik gibi tarikatlarla Alevi Bektaşilere ait ünvanlarında yasak olmaktan çıkmasını istedi. Derviş, mürit, dede, seyit, çelebi gibi ünvanlara sahip olanların bu ünvanlara ait özel kıyafetler giymesinin de serbest bırakılmasını önerdi. BDP'li Tan kanun teklifinin gerekçesinde ise ülkemizde yaşayan farklı inançların, görüşlerin ve mezheplerin kendi okullarını açmalarına, müfredatlarını belirlemelerine ve dini cemaatlerin yeniden örgütlenmelerine, sosyal yaşamda yeniden yer almalarına imkan tanınmalıdır ifadelerine yer verdi.
Tarikatlar yasaklandı, yok oldu mu tarikatlar? Tekkeler, zaviyeler kapandı, bitti mi dergahlar?
Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, Türkiye Büyük Millet Meclisi Bütçe Plan Komisyonu'nda yaptığı konuşmada 1925 tarihinde kabul edilen tekke ve zaviyelerin kapatılmasına ilişkin kanun değiştirilmesini istemişti.
Zikirler olmuyor mu? Ayinler olmuyor mu? Başka işler yapılmıyor mu? Hepsi yapılıyor. İnşallah diyorum önümüzdeki zaman içerisinde bu noktalarda da önemli adımları birlikte atma imkanını yine beraber yakalayacağız.
Tekke, zaviye ve medreselerin kapatılmasına ilişkin yasa, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün 30 Ağustos 1925 günü Kastamonu'da yaptığı Türkiye Cumhuriyeti Şeyhler, Dervişler, Müritler ve Meczuplar Memleketi Olmaz açıklamasından sonra hayata geçirilmişti.